Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı, en önemlisi de abone olmayı unutmayalım. Abone olmak da tamamen ücretsizdir. Bugün sizlerle birlikte yoğurtlu tarhana yapacağız. Yoğurtlu tarhananın tamamen kış için hazırlanmış hali budur. Gördüğünüz gibi kurumuş olarak kışlık kullanacağız bu tarhanayı. Şimdi bu tarhanayı nasıl yaptığımızı ben size anlatacağım. Tarhana için gerekli malzemelerim burada hazırladım. Yoğurtlarımı ben konserve kavanozunda mayaladığım için böyle tam 5 kilo kadar yoğurdum hazır. Bütün yarma, aşurelik buğday dediğimiz bütün yarmadır. Bunlar da tam 1 kilo, 5 kilo yoğurda 1 kilo bütün yarma gidiyor. Bunların tamamen böyle birer kiloluk yapmak isterseniz de 1 kiloya bir bardak gidecek. Sonra bir de aynı bu yarmanın kırılmış hali var. Şu şekilde. Bunu sonra ilave edeceğiz zaten. İlave ettiğimiz zaman da ölçüsünü söyleyeceğim size. Ben bu arada bu yoğurtların hepsini bir tane bidonun içinde birleştirerek şöyle hepsini bir bidonda birleştirip biraz böyle yayıkta yayar gibi yayacağım. Bir kaşık yardımıyla düşürtmem lazım. Yoğurdum bayağı güzel tuttuğu için biraz zorlandım. Bütün yoğurtları bir saat kadar yayacağım. Tamamen böyle yoğurt ayran kıvamına gelecek neredeyse ama hiç su katmayacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün yoğurdu, 5 kilo yoğurdu ben bidonumda toparladım. Ve bunu bir blender yardımıyla çırpacağım. Çok güzel çırpacağım. İçin üzerine yağ olacak hatta. Eğer blenderınız yoksa da eğer şu şekilde kapağı sıkıca kapatıp bir yarım saat, bir saat kadar şöyle yayar gibi sallarsanız mutlaka yağ çıkacaktır. Yoğurt da tamamen karışacaktır. Bu şekilde yapacağım. Eğer yoğurt çıkmasında zorlanırsa bir yarım bardak kadar sıcak su dökerek daha çabuk olmasını sağlarsınız. Bu arada ben bütün aşurelik buğdaylarımı bir araya getirip yıkayacağım ve bekleteceğim. 1 kilo kadar aşurelik buğdayım var burada.
Arkadaşlar ben yoğurdun üzerine yağ gelene kadar çarkaladım. Bugün blenderımı kullanamadım çünkü bir arızası vardı. Şu şekilde ben son halini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yoğurdun yağı oldukça güzelce çıktı şöyle. Ben şimdi bunu pişireceğim. Tencereme dökeceğim. Böyle tencereler kullanmak zorunda kalıyorum çünkü bunlar dibini tutmuyor. Daha rahat pişiyor fakat bu tencereyi ben fazla bekletmeden boşaltıyorum zaten işim bittikten sonra. Evet, gördüğünüz gibi üzeri oldukça güzelce yağ doldu. Üzerine yağını almak zorundayım çünkü tarhananın üzerine geliyor ve eriyor. Boşa gidiyor bu yağ. Bunu da kahvaltıda kullanacağım. Bu şekilde yüzünün yağını hep alıyorum gördüğünüz gibi. Tamamen doğal bir kahvaltılık tereyağı. Gördüğünüz gibi üzerindeki yağları aldım ve şimdi ocağa koyacağım. Tabi ocağa koymadan önce de şöyle bir kase kadar bu karışımdan almak zorundayım. Sonra bununla ne yapacağımı da size anlatacağım. Şöyle bir kase kadar aldım. Bu arada kaya tuzu kullanıyorum. 1,5 kaşık kadar, tatlı kaşığı kadar kaya tuzu kullandım. Ve şimdi ocağa gidiyoruz. Arkadaşlar tenceremizi ocağımıza aldık. Böyle kaynayana kadar sürekli karıştırmamız gerekiyor ki ekşimesin diye. Eğer karıştırmazsak yoğurdumuz çökelik gibi olabilir. Sürekli karıştırıyorum. Biraz zahmetli olsa da kış aylarında sevilen bir çorba oluyor. Biz severek yiyoruz. Tokat'ın meşhur köy tarhana çorbasıdır bu çorba. Bunu yapmak istediğiniz zaman bir gününüzü ayırmanız gerekiyor. Kaynayana kadar karıştıracağım sürekli.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yoğurdumuzu karıştıra karıştıra kaynattık. Fokur fokur kaynıyor. Bu arada aşurelik buğdayımı da yıkamıştım. 1 kilo kadar. Şimdi kaynamakta olan yoğurdun içine ekleyeceğim. Yine kaynayana kadar karıştıracağım. Ara ara yine devamlı karıştıracağım dibi tutmasın diye. Bu şekilde tamamen pişmesini sağlayacağım içindeki buğdayların. Ara ara da karıştıracağım. Dibi kesinlikle tutmaması gerekiyor. Onun için ben odun kaşık, yani tahta kaşık kullanıyorum. Metal kaşık kullanırsak eğer tencereyi çizebilir. İçindeki harç bile simsiyah olabilir. Bu şekilde pişmesini sağlayacağım ben. Ara ara da kamerayı kapatıyorum ben. Fazla zaman almasın diye. Arkadaşlar buğdayımız pişerken bu arada da kırık olan buğdayımızı şöyle yıkayacağım. Yine aynı ölçüde koydum ben. Yıkayıp süzülmesini bekleyeceğim. Diğer tarafta da tencerenin altı kaynıyor. Yine aynı ölçüde. Gördüğünüz gibi dökmüş olduğum buğdaylar bayağı bir şişti. Ben bunun için bir saat söyleyemiyorum. Hani buğdayın cinsinden cinsine farklı oluyor. Kimisi geç pişiyor, kimisi erken pişiyor. Benim buğdayım bir saat kadar kaynadı yoğurtla birlikte. Şimdi de kırılmış olan buğdayı içine koyuyorum. Bu daha çabuk piştiği için ayrı ayrı zamanlarda koydum. Bu da piştiği zaman tamamen içindeki yoğurdu çekecek. Aynı pilav gibi olacak. Bunu da ara ara karıştıracağım ki dibi tutmasın diye. Bu şekilde gördüğünüz gibi geniş tencere gerekiyor. Bunu yapmak için de böyle bir tencere kullanırsanız daha rahat yaparsınız. Evet. Yine pişmesi için bekleyeceğim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yoğurtlu makarnamız tamamen pişti. Şöyle göstermek istiyorum. Biraz daha dinlenmeye bırakacağım. Bu yoğurdunu tamamen çekecek. Fazla pişirirsek daha sert olurdu. Ayrıyeten bir de dibinin tutma tehlikesi vardı. Bu arada ben şöyle düzeltiyorum ve üstüne biraz önce çekilmiş olan buğday, yani bizim kırık yarma dediğimiz, bundan bir bardak daha yıkadım ve üzerine serpiyorum ki buharını çeksin, tamamen demlenmeye hazır olsun. Şöyle üzerine bir bardak daha ekliyorum. Toplamda bu kırık olan buğdaydan 6 bardak kullanmış olduk bu tarhana için. Kırılmamış olan bütün buğdaydan da, yani aşurelik buğdaydan da 5 bardak, bir bardak fazla kullandık bundan. Gördüğünüz gibi her tarafına dökerek yedirdim. Şimdi üzerine örtüyorum. Böyle birkaç saat beklemesi gerekiyor ki tamamen şişsin diye. Şu şekilde kaşığı koyarak üzerine örttüğüm bezin değmesini engelleyeceğim. Aynı yoğurt mayalar gibi temiz bir bezle örtüyorum. Birkaç saat demlenecek. Ondan sonraki yapacağım işlemi de size anlatacağım zaten. Şöyle kapatıyorum ben. Altında kapattım zaten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tenceredeki tarhanamız tamamen şişmiş ve yoğurdunu çekmiş durumda. İlk önce ben yoğurdu bütün buğdayla kaynatırken bir kase kadar da yoğurt ayırmıştım şöyle. Ben şimdi bu yoğurdu tarhanamın üzerine dökeceğim ve bununla beraber yoğuracağım. Şöyle bayağı bir beklettim çünkü pişti ve hatta soğudu. Bu şekilde ben bu malzemeyi elimle yoğuracağım. Tamamen kıvamı alana kadar. Gördüğünüz gibi çok güzel pişmiş bütün yarmaları içinde. Biz bu buğdaya hem bütün yarma hem aşurelik buğday deriz. Onun için ben ikisini de kullanıyorum. Fakat benim size tavsiyem ev yoğurduyla yapın bunu. Hazır yoğurt kullanmayın. Bu şekilde ben bütün malzemeyi güzelce yoğuruyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yoğurtla bayağı bir yumuşattım elimdeki tarhanayı. Şu şekilde yuvarlak yuvarlak hamurlar alıyorum. Portakaldan biraz daha büyük olması gerekiyor. Bu harçtan alıp böyle tabağımda bekletip sonra şekil vereceğim. Gördüğünüz gibi portakal büyüklüğünde ben böyle tabağıma biriktireceğim. Sonra şekil vereceğim. Şekil verirken de sizlerle tekrar paylaşacağım. Tekrar aldığım harcımı göstermek istiyorum. Tarhananın malzemesini. Bu şekilde yuvarlıyorum gördüğünüz gibi. Yoğurtla o kadar güzel özleşmiş ki yarma ve içindeki malzemeler tamamen yoğunlaşmış ve birbirine hemen birleşiyor şöyle. Evet. Ben bu arada sonraki yapacağım işlemi de anlatmak istiyorum. Şöyle bir naylon serdim tahtamın üzerine. Naylonu yıkadım. Ortadan da kestim. Bu şekilde ben şimdi buradan yapacağım işlemi de anlatmak istiyorum size. Hazırlamış olduğum harcı alıp maydanoz tahtamın üzerine koyuyorum. Şu şekilde. Ellerim yoğurtlu olduğu için yapışmasını engelleyecek. Ve şöyle naylonun arasına koydum gördüğünüz gibi. Ben bir tabakla böyle bastırarak yassılaştırıyorum ki kolay kurusun. Evet, tabağa bastırdıktan sonra tabağıma alıyorum ve yaptığım tarhanayı şu şekilde naylonundan çıkartarak bir beyaz örtü üzerinde biriktireceğim onları. Çünkü arkalı önlü kuruması gerekiyor. Bu arada ikinciyi de yapmak istiyorum. Yapmadan önce elimi bir yoğurda batırıp veya suya batırıp şöyle naylonumu ıslatıyorum. Yine hazırlamış olduğum tarhananın harcından alıyorum. Tekrar üstünü ıslatıyorum ki naylon poşete yapışmasın. Yine aynı şekilde şöyle bastırarak inceltiyorum. Şu şekilde tekrar kenarlarını düzeltmemiz gerekiyor. Düz yerde kurutursak eğer kuruttuğumuz tarhanalar da düzgün olur.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tarhanalarımız bu şekilde sıralanacak, örtü üzerinde kuruyacak. Ben yapmaya devam ediyorum yine. Bütün harcı bu şekilde bitireceğim ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tarhanalara şekil verdim ve kuruması için birkaç gün serili kalması gerekiyor. Tam 6 saat sonra da ters çevireceğim. Ve iki tarafını da kurutmaya çalışacağım. Kışa hazırlık olacak. Bir başka videoda da ben bu çorbanın nasıl yapıldığını sizlere anlatacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda, başka fikirlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın.